Mutezililik ne demektir? Mutezililik, insanın aklını putlaştırılmış hale getirmek demektir. Ayetin, hadisin bulunduğu yerde bana göre bu böyledir diyen Mutezili anlayışıdır. Mutezili mezhebi aklı hakim kabul ediyor. Kur'an'dan da, hadisten de bunlara iman ettikleri halde aklına ters düşeni siliyorlar. Bir tür bugünkü İlahiyat Fakültesi diye birilerinin isimlendirdiği, ki bütün İlahiyat Fakültesi mensuplarını buna ilave etmek e, haksızlık olur, hakkaniyeti de, ama e, İlahiyat Fakültesine kaydolduktan üç gün sonra henüz tahareti bile öğrenmediği halde bana göre Ayşe'nin şu sözü yanlışmış diye başlayan genç kız veya genç delikanlı bu değirmenin suyuna daldığı için böyle konuşuyor. Benim bildiğiniz gibi Marmara İlahiyat'tan ayrılma nedenim de elhamdülillah böyle bir şeydir. O zaman şimdi yaşlı başlı bir hocadır. Bizim fıkıh dersimize giren birisi, bir mesele oldu, Ebu Hanife diye bir söz açıldı. Ya abartmayın çocuklar dedi. Ebu Hanife dediğin sizin gibi bir insan ya, siz de düşünebilirsiniz onun kadar dedi. Ben o dersten kalktım elhamdülillah. Ebu Hanife'ye hakaret edilen bir yerde ben okumayacağım dedim. İndim. Öğrenci işlerine dilekçe verdim. Tip tip baktılar bana, aklını mı yiyorsun dediler. Evet, yedim aklımı dedim. Çıkış o çıkış elhamdülillah. Rabbim beni kurtuldu, kurtardı bu işten. Elhamdülillah. Yani bu anlayış, İlahiyat Fakültesi veya bu İlahiyat Fakültesi akılcı anlayış, Mutezile anlayışı. Mutezile anlayışı işte Ahmet bin Hanbel'in kırbaçlandığı anlayıştır. Ee, bilhassa Abbasi döneminin Emin ve Me'mun zamanında e, abartılmış, şişirilmiş bir mezheptir. Resmi devlet mezhebi haline getirilmiştir. E, tabi çekirdekleri eskilerden geliyor. E, bunu aklı putlaştırma ve hadisi inkar etme. Özü budur Mutezile mezhebi. Şimdi koltuğa gerilip kabirle ilgili hadisler ya onlar akla uymuyor. Bu hadisleri Emeviler koydu Buhari'ye. Yani Sahih Buhari işte kim ya filan anlayışı Mutezile anlayışıdır. Zat-ı âlilerinin mübarek akılları Ebu Hanife'nin aklından daha üstündür. Binaenaleyh güzel iki söz yapabildikleri için ya da titiri bulunduğu için e, o da Ebu Hanife'dir gibi anlayışı biz Mutezile anlayışının bugünkü versiyonu olarak görüyoruz. Elbette e, şiddetle reddediyoruz.